Usta benim arabayı yapmış. Gidelim bakalım. Nasıl soy diye bir hamburger yedim arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar bu benim araba değil. Bakalım. Açalım. Geri vites alalım. Yavaş yavaş. Arkadaşlar usta arabayı güzel, güzel yapmış ya. Ben bu ustayı çok seviyorum ya. Arkadaşlar şimdi evimize gidelim. Ben şurada oturuyorum bir hemen şöyle sağ sinyalimizi yakalım. Bir sola yakalım. Sol. Arkadaşlar benim evim. Şuraya gidelim. Şuraya dönüş yapacağım. Benim ev. Arkadaşlar şimdi arabamı kilitleyelim. Şimdi evet, burasıydı arkadaşlar. Hem burası. Oh neyse. Ne bileyim sabah. Arabamı yıkayalım. Şöyle yıkayalım. Şöyle şöyle yıkayalım. Şöyle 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 yıkayalım. Arkadaşlar bu ustayı çok seviyorum. Bakın Transit yazmış. Plakaya bakalım arkadaşlar. Sport Ark An de Ford yazısı yapmış. Ford. Bir de şuraya şey eklemiş, bir de kanat eklemiş. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.